Ne diyorsun? Dördüncü bölümde izleyelim mi?
İzleyelim ama sana bir şey söyleyecek ben.
Söyle aşkım. Söyle dünyanın en güzel kadını.
Sen işe gidiyor, ben evde sıkılıyor.
Ne yapalım aşkım? Seni de mi götüreyim işe?
Ben gezmek istiyor. İstanbul very beautiful ama ben görmedi.
Tamam, gez aşkım. Nereye istiyorsan git.
Sen söyle.
Dolmabahçe var, Topkapı var, Haydarpaşa, Galata. Her yer tarih.
Süper, yarın geziyor.
Götür beni gittiğin yere derdim ama ah bu mesai olmasa. Alexandram ya bugün geziyor.
Oo, İstanbul'u geziyor valla.
Her anını benimle paylaşmak istiyor.
Hmm.
Ya şu güzelliğe bakar mısın Ezgi? Ben bu kızı hak edecek ne yaptım ya? ne yaptım
Ya sen de çok güzelsin canım ya.
Görüntüleri aldık abi.
Göster.
Bak bak orada işte. Adam kaptı arabayı gitti.
Sen de aracı bırakıp niye gidiyorsun?
Ya bende prostat sıkıntısı var komiserim. Aniden ihtiyaç geliyor işte, düşünemedim.
Dur dur. Dur dur burada.
Yüzü görünüyor.
Aa, abi Bedri değil mi bu?
Ta kendisi.
Tanıyorsunuz yani.
Hırsızlıktan destan gibi sabıkası var adamın. Hemen ekiplere plakayla kimlik bilgisi geçelim. Tamam mı?
Ben geçiyorum.
Tamam.
Al kardeşim.
kırk beş kırk üçten Kadıköy civarı tüm birimlere.
Gel, gel otur kardeşim şöyle.
otuz dört Trabzon
Nasıl bulacağız şimdi ya?
Sakin ol. Sakin, sakin. Buluruz, buluruz.
yüz on bir plakalı taksi Bedri adlı bir hırsız tarafından çalındı.
Sakin, sakin ol.
Alex bütün şehri gezdi galiba.
Bakamıyorum da Aslı sen bir bakar mısın?
Hı hı. Kızmış sana biraz. Cevap vermiyorsun diye.
İşimiz var, gücümüz var. Nasıl cevap vereyim ya? Emre! Şurada bir durayım, sen geçsene ya.
Oğlum ne durması ya? Ne oldu, baktın mı? Kapalı mı? Bütün ekiplere fotoğraflarını gönderdin mi sen? Tamam, tamam haber verirsin. Bedri'nin üstüne kayıtlı olan telefon kapalıymış.
Nerede bu adam ya? Yani o kadar ekip peşinde kimse görmemiş mi?
Bir yere saklanmış olabilir.
Ee, yeni attı fotoğraf.
Kardeşim siz ne yaşıyorsunuz ya? Ha?
Abarttı ama ya. Gez toz işte, beni niye darlıyorsun?
Kanlıca yakın ama şimdi uzak.
Do you know İstanbul trafiği? Bela bela.
Neredeyiz?
Ara sokaklardan hemen çıkacağım şimdi iskeleye bak.
Sen yalancısın.
Yapma ablacığım ya. Sana yalan borcum mu var benim ya?
Aşkım.
Tamam ablacığım gidiyoruz işte. Ya enişteyi boş yere niye rahatsız ediyorsun?
Aşkım işteyim dedim ya.
Oğlum biraz yavaşla bari.
Aşkım taksi yalan söylüyor.
Nasıl yalan söylüyor? Neredesin sen?
Taksi Kanlıca'ya gidiyor ama yol uzattı. Yakın değil mi Kanlıca?
Vay hadi. Seni mi kandırıyor?
Ne oldu?
Taksiye binmiş. Uzatmış yolu adam.
Bir şey diyeceğim. Bedri olmasın?
Olur mu olur. Arda, fotoğraf istesene.
Aşkım, çaktırmadan bir fotoğrafını çeksene adam.
Okey.
Ablacığım bak az kaldı ya. Yani iki dakikalık yolumuz var. Harbi diyorum bak. Kapat sen telefonu, boş ver.
Tamam, devam edebilirsin.
Vallahi Bedri ha.
Vay be, adamı nerede bulduk?
Çabuk Alex'in numarasını ver bana, Sinem'e göndereceğim.
Tamam tamam bir dakika. Aşkım sen sakin ol. Telefonu kapatmış gibi yap ama açık kalsın, tamam mı?
Okey aşkım, öptüm.
Ben gönderiyorum numarayı Sinem'e.
Alo Sinem. Arda'nın gönderdiği numaranın sinyal takibi lazım. Hareketli konum göndersene bize. Tamam.
Bekle sen. Ben de geliyorum it herif.
Hayda. Arda gaza geldi. Biraz yavaşlasam mı acaba?
Yavaşlayamam.
Bak geldik sayılır ablacığım. İskele karşıda. Geldik ablacığım.
Şey, kaç para?
Yüz avro.
Ne diyorsun sen? Çok para.
Ama ablacığım bizim de masrafımız çok. Sen de anla halimizden. Bir tatlı falan da yeriz.
Lan! Gel lan buraya gel.
Aa, ne oluyor? Dur.
Arda
Dur ya bir ka- kapıyı açsaydım.
Arda!
Arda, Arda tamam.
Bir, bir dakika, bir dakika. Dur. Dur abi bir dakika.
Arda tamam dur sakin. dur.
Gel kardeşim tamam.
Çekil.
Arda!
Gel, gel Alex gel. Gel canım.
Ko- komiserim. Ya senin manita olduğunu bilsem yapar mıyım ben ya?
Lan doğru konuşsana!
Dur,
İt herif!
Dur oğlum.
Arda dur tamam sakin. Bırak adamı tamam.
Bak aldık adamı ya. Tamam sakinleş. tamam, gel hadi.
Tamam, Arda sakin ol.
Lan Bedri, hırsız Bedri. Oğlum çalmadan duramıyor musun lan sen?
Ben öyle bir insan mıyım komiserim? Ayıp ediyorsun.
Lan hala konuşuyor.
Tamam tamam.
Oğlum konuşma.
Tamam sakin ol Arda.
Yengeye sor abicim. Kaç dakika taksi beklemiş. Bak sor yengeye. Ben geldim hemen aldım. Sor sor.
Oğlum hala konuşuyor ya.
Tamam tamam.
Dur dur tamam dur.
Bana bak lan sen bir tuhafsın. Bir şey falan mı içtin lan sen, doğru söyle.
Vallahi yüzde yüz ayığım komiserim. Bu şehrin yeni kahramanı benim ben ben. İstanbul'un taksi sorununu çözeceğim. Bırakın beni ya.
Lan saçma sapan konuşma. Yürü.
Arda dur kardeşim tamam.
Arda dur.
Korkma canım.
Hadi yürü. Al şunu.
Tamam tamam.
Gel.
Gel buraya yürü.
Sakin ol.
İyi misin canım?
İyiyim. Seni aradım kurtuldum.
Bak bir daha tek başına gezmek yok. Beraber gezeceğiz tamam mı? Anlaştık mı?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Lan binsene.
Ya bir dakika. Komiserim bir şey.
Lan ne bağırıyorsun lan?
Komiserim. Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin söyle. Ne?
Bak beni on gün ellemeyin. Taksi sorununu çözeceğim ben ya. Çözmezsem şerefsizim ya.
Lan ağzımı bozacağım şimdi git. Bin hadi bin.
Bin.
Allah Allah ya.